Omuz ağrısı nedenleri. Omuz ağrısı, bel ve boyun ağrılarından sonra 3. sıklıkta görülen bir problemdir. Görülme oranı %7-10 arasında değişmektedir. Omuz ağrısı özellikle kolunu kullanarak çalışan kişilerde doktora başvurma nedenleri arasında ilk sırada yer almaktadır. Omuz bölgesindeki ağrılar glenohumeral eklem ve çevresindeki kemik veya eklemi oluşturan yumuşak dokulardan, örneğin döndürücü manşet kas grubu, biceps kasının kas girişi ya da akromion dokusunun altındaki bursadan kaynaklanmaktadır. Diğer eklemler, özellikle göğüs kafesiyle ya da normal göğüs duvarıyla yapmış olduğu eklemlerde de ağrılar oluşabilmektedir. Boyun bölgesindeki boyun fıtıkları ya da iç organ hastalıklarının yansıyan ağrıları da bazen omuz bölgesinde ağrıya neden olabilmektedirler. Omuz ağrısı yapan sebeplerin çoğu kemiklerden ziyade kas, tendon ve yumuşak bağ dokulardan kaynaklanır. Omuz bölgesi patolojilerinde en sık rastlanan semptomlar ağrı ve hareket kısıtlılığıdır. Özellikle 50 yaşın üzerindeki hastalarda sıklıkla servikal yani boyun patolojileri de eşlik edebilir. Göğüs kafesi omurgaları ya da kaburga patolojileri, duruş bozuklukları da omur kuşağı hareketlerini etkileyebilir. Bu sebepleri 3 grupta toplayabiliriz. Tendinit yani kas girişlerinin inflamasyonları, bursa, bursitler, artritler omuz ağrısına sebep olan nedenler arasında yer almaktadır. Omuz ağrısına sebep olan nedenler eklemin yapısal elemanlarından kaynaklanan nedenler yani intrinsik ya da tüm vücudu ilgilendiren sistemik hastalıklardan kaynaklanan nedenler yani ekstrinsik olarak ikiye ayırmak mümkündür. Eklemin yapısal elemanlarından kaynaklanan intrinsik nedenler olarak sıkışma sendromu, omuz çıkıkları, döndürücü manşet lezyonları, biceps tendon lezyonları, donuk omuz gibi dejeneratif eklem hastalıkları gibi nedenler sayılabilir. Eklemin yapısal elemanlarından kaynaklanan nedenler olarak sıkışma sendromu, omuz çıkıkları, rotator kaf dediğimiz döndürücü manşet lezyonları, bisipital tendon lezyonları, donuk omuz, Milwaukee omuzu dediğimiz kas artropatileri, dejeneratif eklem hastalıkları, enfeksiyöz nedenler, nörolojik problemler, brachial plexusun yaralanmaları, miyofasiyal ağrı sendromu dediğimiz durumlar ya da tümörler olarak sıralanabilir. Vücuttan kaynaklanan sistemik nedenler olarak da inflamatuar hastalıklar, romatoid artrit, spondiloartropatiler, çeşitli romatolojik hastalıklar, miyopatiler, yansıyan ağrı nedenleri olarak da boyun fıtıkları, bir de nörovasküler sendromlar gibi çeşitli sistemik problemler omuz ağrılarına neden olabilirler.